Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size macOS işletim sisteminin en cool özelliklerinden biri olan Spotlight'tan bahsedeceğim. Spotlight dosyalarınızı, uygulamalarınızı, e-postalarınızı, takvim etkinliklerinizi, hatta internet aramalarınızı bile yapabileceğiniz bir arama aracı. Spotlight sayesinde aradığınız şeyi hızlı ve kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Dosyaların arasında vakit kaybetmek yerine bir iki kısa yol, bir iki küçük kelime ile aradığınızı saniyeler içinde bulup açabilirsiniz. Spotlight'ın diğer güzel özellikleri de bazı işlemleri yapabilmenize olanak sağlaması. Bu sayede o uygulamaları açmadan dahi işlevlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi örneklerle görelim. Spotlight'ı aktif etmek için birden fazla yol mevcut. Bunların en kullanılabilir olanı klavyeden Command Space kısa yolu. Eğer yeni bir MacBook veya yeni bir Mac klavyesi kullanıyorsanız klavyeden F4 tuşu da yine Spotlight'ı sizin için aktif hale getirecektir. Ben klavye kullanmak zorunda mıyım kardeşim diyorsanız hayır. Hemen menü barda yer alan büyütece tıkladığınızda Spotlight yine aktif olacaktır. Arama yapmak için yine klavye tabi. Açtıktan sonra yapmanız gereken tek şey aramak istediğiniz kelimeyi yazıp ilgili işlevi seçmek. Diyelim ki ben video 10.15 dosyasını arıyorum. Buraya yazdığım zaman hemen şurada masa üstünde yer alan dosyamı burada buldu. Tabi bu esnada video 10.15'i internette de aramaya çalışıyor. Arşivin içinde de bulduğu için yine arşivin içinde de olduğunu gösterdi. Derslerin ilk videosunda uygulamaları açmak için Launchpad kullanmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Eğer açacağınız uygulamanın adını biliyorsanız, ben bazen unutuyorum. Buraya uygulamanın adını yazdığınızda direkt Spotlight onu sizin için bulacak ve Enter'a bastığınızda açacaktır. E-postalarınızda veya takviminizde aramak istediğiniz bir şey mi var? Çok basit. Spotlight'ı açacaksınız, ismini yazacaksınız ve size gereken bütün arama noktalarını gösterecek. Bu isimde neyiniz varsa direkt Spotlight içinden görebileceksiniz. Eğer benim burada yaptığım gibi her şeye aynı isim verdiyseniz, örnek veriyorum aramanızın sonuna uygulamanın adını yazdığınızda daha dar bir aramayla aradığınız şeyi daha kısa yoldan size gösterebilecek. Matematiksel bir hesap mı yapmanız gerekiyor? Yapmanız gereken hesap makinesi diyeceksiniz ve buradan işleminizi yapacaksınız. Yerine Spotlight'ı açıp hesap makinesi de yazmıyorsunuz. Direkt işleminizi buraya yazabilirsiniz. Bu şekilde olay farklı bir yere gitti burada ama silelim. Direkt merak ettiğiniz işlemin sonucunu ekrana yazabilecek. Hatta açmışken şunu da göstereyim. 3'ün karesi artı 5'in karesi dediğimizde sonucu direkt bize gösterebiliyor. Ben burada eğer Command C yani kopyala dersem bunu herhangi bir yere yapıştırabiliyor. Direkt sonucu alarak bunu yapıştırabiliyor. Hazır kopyalama kısa yollarından bahsetmişken güzel bir özelliğinden bahsedeyim. Diyelim ki ben burada bir dosya arıyorum ve aradığım dosya şu. Bu dosyayı gidip bulup kopyalamak yerine buradan Command C yaptığımda, yani kopyaladığımda bunu istediğim yere yapıştırabiliyorum. Siz bir arama yaptığınızda şunun gibi benzer sonuçları da ekrana getirebiliyor. Hatta bu şekilde çıkan sonuca tıklayıp diğer farklı sonuçlara da buradan ulaşabiliyorsunuz. Ben bilgisayarımdaki dosyayı ararken kadının Twitter'daki adresini bile buldu. Neyse silelim. Arama yaparken biraz daha özelleştirip dosyanın ismini yazıp birden fazla sonuç çıktıysa uygulamanın adını yazarsanız size ilgili dosyayı da direkt getirebilecektir. Eğer rehberde birini arıyorsanız yanına kişiler yazdığınızda direkt bu şekilde kişinin bilgilerini getirecektir. İsterseniz telefon numarası gibi bilgileri de ekranda gösterebilecektir. Şimdi bir tık daha derine inelim. Diyelim ki bir klasör açtınız. Finder videosunda birçok detayı görmüştük. Finder'ın köşesinde yer alan büyüteç aslında Finder'ın değil, Spotlight'ın bir özelliği. Buraya bir arama yazdığınızda hemen nerede arıyorsa standart olarak orada ilgili olan bütün arama sonuçlarını ekrana getirecektir. Siz eğer buradaki isme tıkladığınızda açtığınız klasörün içini tarayacaktır yalnızca. Şimdi buraya yazmayla buraya yazmanın farkı ne? Az önce de gördük. Ana Spotlight penceresine bir şey yazdığınızda 60.904.499 tane sonuç getirebiliyor ekrana. Fakat ben dosya veya klasör arıyorum, bu kadar çok sonucun arasında kaybolmak istemiyorum derseniz hemen buradaki pencereye istediğinizi yazıp daha detaylı, daha kısa bir arama yapabilirsiniz. Tabii buranın da küçük sihirli bir özelliği var. Şimdi ondan bahsedelim. Diyelim ki ben buraya dosyayı yazdım ve bana bu dosyaları getirdi. Fakat ben istiyorum ki içinde spesifik bir kelime daha arayalım. Hemen şuradaki artı butonuna tıklıyoruz. Ve diyoruz ki içerik ifadesini içeriyor dedi. Ben buraya Mart dedim. Şu anda tek bir dosya buldu. Buraya tıkladığımda görüyorum ki benim aradığım dosya tam da bu. Videonun başında bahsetmiştim. Command Space yaptığımızda Spotlight arama penceresi açılıyor. Option Command Space yaptığımızda da bu az önce arama yaptığımız Finder içindeki Spotlight kısmı açılıyor. Tam buraya gelmişken videonun son arama konusundan bahsedeceğim. Bu biraz daha profesyonel bir özellik. Diyelim ki ben bu pencereyi açtım ve şuradaki artı butonuna tıkladım. Dedim ki adı abone ol ile eşleşiyor. Şimdi bana abone ol isimli dosyalar lazım. Fakat bu tek sefer lazım değil. Ya ben bunu bir kez kullanmak istemiyorum. Neden? Çünkü ben bu bilgisayara daha sonra da dosya yükleyeceğim. Taşınabilir bir diskten yeni dosyalar yükleyeceğim. Her seferinde her seferinde ben bu aramayı yapmak istemiyorum. Aramamı özelleştirdim. Abone ol isiminde bir dosya arıyorum. Kaydet dedim. Bana böyle bir pencere açılıyor. Ben bunu masa üstüne kaydedeceğim. Adını da diyeceğim ki abone ol arayıcı. Kaydet dedim ve buradan çıktım. Şimdi benim masa üstümde bu şekilde bir dosya yaptı. İçini açtığımda bir dosya, bir klasör görüyorum. Bu klasör, bu klasörün ta kendisi. Yani kendini de radarın içine almış durumda. Bilgisayarımdaki abone ol isimli bütün dosyaları sürekli tarıyor. Şu anda buradaki hiçbir dosyamın adı abone ol değil. Şuradakinin adını abone ol olarak değiştirdim.
Hemen onu da bulup bu klasörün içine yerleştirdi. Geldim buraya. Tekrar bunu sildim. Adını tekrar eski haline getirdim. Birkaç saniye sonra dosyayı tekrar oradan sildim. Bu aramayı ben şu anda sadece bir isme göre yaptım. Bunu buradan silelim. Biraz daha detaylı bir şey yapalım. Çünkü ben tam olarak bu şekilde kullanıyorum burayı. Option Command Space yaptım ve burayı açtım. Artıya bastım. Burada birkaç farklı özellik var ve ben diğer dedim. Burada göreceksiniz ki birden fazla özellik var. Eğer profesyonel bir iş yapıyorsanız ve dosya türleri, dosyanın içindeki veriler sizin için önemliyse, diyelim ki bir fotoğrafçısınız ve fotoğrafın f değeri, ISO değeri, pozlama değeri, bunlar sizin için önemli veriler. Bütün değerleri burada yazdığınızda bu şekilde ne dedik başka? F sayısı dedik mesela. O da burada var. Pozlama dedik. Bu da burada var. Bütün bu verileri kullanarak kendinize bir klasör oluşturabiliyorsunuz. Diyelim ki f1.8'de olan bütün fotoğrafları sürekli olarak taramasını istiyorsunuz. Siz çekiminizi yaptınız, tekrar stüdyonuza döndünüz. Fotoğrafları bilgisayarınıza attığınızda f1.8 olan bütün fotoğrafları saniyesinde o klasörün içinde gösterebilecektir. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Dosya boyutu diyeceğim. Dosya büyüklüğü pardon. Bunu menüde göster diyeceğim. Ve buraya dosya büyüklüğünü seçeceğim. Tek bir dosyadan bahsediyoruz tabii, böyle bir durum var. 2 GB diyelim. 2 GB'dan büyük olan bütün dosyaları saniyesinde burada göstermeye başladı. Ben bunu kaydet deyip yine masa üstüne örnek veriyorum. Büyük dosyalar dediğimde bana şu şekilde bir klasör oluşturacak. Ben bu bilgisayarın herhangi bir yerine 2 GB'dan büyük bir dosya yüklersem saniyesinde büyük dosyalar içinde görünecek. Diyelim ki bu aramayı yaptınız ve asıl amacınız bu dosyaları silmek. Gelip bu dosyaları buradan sildiğinizde bilgisayarınızdan da silinecek. Yani bu sadece bir kısa yol değil. Bilgisayarınızdan da bu klasörler, bu dosyalar silinecektir. Ara sıra gelip burayı kontrol ettiğinizde bilgisayarınızda benim aramamda 2 GB'dan büyük dosyalar sizin aramanıza göre farklı bir özellik olabilir. Bulup temizleyip veya başka bir yere gönderebileceksiniz. Ben bu özelliği en çok böyle büyük dosyaları bulmak ve kontrol altında tutmak için kullanıyorum. Bu vesileyle tüm kontrol manyaklarını da beğeni ve iftihara davet ediyor. Videoyu kapatıyorum. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.